Evde tişörtlerinize baskı yapabilirsiniz. Bir tane kağıda keçeli kalemle bayrak çizelim. Ben çizdim. Bakın çok da güzel olmadı ama çizdim sonuçta. Bunu streç filmle bu şekilde sıkıca sarıyoruz. Pürüzsüz bir şekilde olacak. Kat izi olmayacak. Sardıktan sonra böyle fazlalıklarını hemen keselim. Kestikten sonra tişörtümüzün istediğiniz bir bölümüne böyle baskı yapabiliriz bununla. Sonrasında tişörtün alt kısmına bir tane kağıt koyalım. Bayrağı da tam hizalı olarak yerleştirelim. Bakın böyle bu şekilde olacak. Bu kağıdı da bayrağın alt kısmına yerleştirdikten sonra bayrağın üzerine biraz yağlı kağıt. Yağlı kağıt keselim bir parça. Üzerine hemen getireceğiz. Sonrasında ütü basacağız. Sıcak ütü baskımız tamamlanmış olacak. Çok da hemen hızlıca yapışıyor. Bakın bu şekilde olacak. Yağlı kağıdı serdik, üzerine de bu şekilde gelecek. Ütüyü bastırıyoruz bu şekilde. 5-6 saniye kadar ütünün ısısında beklemesi yeterli olacaktır. Bakın ben tutuyorum. Sonrasında çıkardık.
2 saniye daha tutsak yeterli olacak sanırım.
Biraz fazla mı tuttum acaba bilmiyorum. Biraz yandı sanki hafiften. Ama sonuçta oldu. Baskımız tişörte bakın. Gayet de güzel yapışmış. Siz de denemek isterseniz diye sizinle de paylaşmak istedim. Kağıdı çıkaralım iç kısmından. Bakın baskımız hazır. Gördüğünüz gibi gayet de güzel olmuş. Siz de yapabilirsiniz bu şekilde tişörtlerinize baskı. Aklınızda bu yöntem bulunsun. Kaydedin, lazım olur.